Cuma'nın hayrı ve bereketi üzerinize olsun. Bugün gene sizlere efsunumu yükleyeceğim. Haftalar sonra bunun faydasını pek çoğunuz görecektir. Önemli olan efsun ve duamız. Tabii her gün size tavsiye ettiğim gibi eğer bir tesbihle şükrederseniz, elhamdülillah çekerseniz ne olacak? Pek çok olumlamalar hayatınıza girmiş olacak. Bugün gene iki duamız var. Biri İhlas, biri Elham. <clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal müstakim sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâlin. Amin diyoruz. Bu elhamımız, Fatiha'mız bütün ölmüşlerimizin ruhuna gitsin. Amin diyoruz. Gözde Hanım, bugün fal değil, şu an sadece efsun duası yapıyoruz. Tamam mı? Hepinize efsunumuzu yolluyoruz. İhlasımızı okuyalım. Hep beraber okursak ne güzel olur. Kul huvallahu ehad, Allahu samet, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu küfüven ahad diye. Amin diyelim. İhlas suresi yazdığınızda Google'da çıkıyor zaten dua. Fatiha ya da Elham yazarsanız da gene Google'da bulabilirsiniz. Latin harfleriyle duayı. Deneye deneye zaten zamanla da ezberlersiniz. Rabbim bütün hepinize sevgi, merhamet, çocuk bekleyenlere hayırlı bir evlat, iş bekleyenlere, iş kapısı bekleyenlere hayırlı işler ve rızıklar nasip etsin inşallah deyip efsunumuzu hepinize gönderiyorum. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun.